Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, Deniz akülü arabasını sürüyordu. Akülü araba sonra bozuldu.
Anne,
Gaza bastı bastı Deniz. Eliyle de bastı ama gitmiyor. Çünkü ayağıyla da bastı arkadaşlar ama gitmiyor. Çünkü akülü arabası bozuldu. Biz de hemen ne yaptık? Tamir setimizi kaptığımız gibi geldik. Deniz hemen arabasını tamir edecek. Kamyonu da var. Evet, şimdi sen tamire başla. Ben seni çekeyim anneciğim. Sorun neredeymiş bir bakalım, olur mu?
Anne.
Tamam anneciğim, hadi bakalım. Ben seni izliyorum çünkü ben anlamıyorum Deniz.
Tetiğe koyun.
Bak bir tekerlerine.
Tornavidaya vurdum.
Tornavidayla mı vurdun? Aslında
Tetiğe koydum.
Çekiçle vuracaksın. Evet, çekiçle vur.
Tetiğe koyuyorum. O tetiğe. O koyuyorum.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Hani
Aa bak. Gördün mü? Olmuyor. Ama zaten bu biraz olmayabilir bu tekerler anneciğim. Bunlar şey ya. Akülü araban ya işte, aküden dolayı falan onlar biraz zaten ağır gidiyor. Evet, öndekiler gibi dönmüyorlar yani. Tamam. Yap anneciğim.
Anne,
Onlar kablolar.
Anne.
Şarj falan oluyor ya. Akülü arabayı kullanıyorsun, sonra bitiyor, duruyor şarjı. Sonra işte takmak için öyle elektrik kabloları falan. Sanırım öyle. Ben
Anne.
Efendim anneciğim?
Anne.
Kırmızı anneciğim. Sarı var, yeşil var. Evet, siyah var. Yani pek anlamıyorum ama öyle.
Evet.
Hı hı. Umarım çalışır.
Oralar da biraz tozlanmış. Bir de sil, tamam mı?
Tozlanmış.
Hı hı, altı biraz tozlanmış. Silelim onları da en son. Sonra bir de çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Devam et sen tamirini anneciğim.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Biraz daha yap bakalım, gel. Kamyonetin burada kalsın. Biraz daha dene bakalım bir şeyler. Belki olur. Olmadı mı? Çalıştı mı? Sen yaptın ama ağzınla yaptın, ben duydum seni. Bak. Sen söylüyorsun.
Anne.
<laughs> Hayır, çalışmıyor.
Anne.
Çekiyorum anneciğim. Tamam, sen bilirsin. Tamam, şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen bir ıslak mendil al gel.
Tamam.
Bu akülü arabanın buralarını da silelim, güzelce temizleyelim. Sonra arabayı düzeltelim. Sen bir içine bin. Bas bakalım gaza, ne olacak? Çalışacak mı? Ben merakla bekliyorum. Haydi.
Tamam.
Sen mi silmek istersin, ben mi sileyim?
Ben sileceğim.
Tamam. Nerede olduğunu gördün mü tozun?
Ya, öyle.
Evet, oralar kirlenmiş. Hı hı.
Öyle.
Evet. Evet, aferin oğlum. Anneciğim birazcık da burada var bebeğim.
Hadi.
Tamam, oldu zaten orası.
Ama
Köpük yaptın oraya.
Küçük.
Tamam, sil.
Ne oldu?
Tamam, güzel oldu. Bak burada da var birazcık.
O da.
Hı, ben sileyim orayı da.
Sen sileyim orayı.
Evet. Başka?
Tetiğe, teti oldu.
Evet, şuraları da silelim.
Buraları sil.
Hı. Başka var mı? Git bakalım biraz. Sen git bu tarafa.
Ah, oy, oy, oy.
Orada toz yok anneciğim. Toz olan yerleri silelim. Tamam. Şuraya da bakalım. Şurada var.
Ben sildim.
Tamamdır. Evet, şimdi akülü arabayı düzeltiyoruz. Yavaş anneciğim. Tamamdır. Hadi bakalım bir çalıştır. Çalışacak mı? Aa! Yes, çalıştı. Çak bakalım.
Devam et, biraz sür bakalım göreyim. Çok iyi. Geri gel şimdi. Evet arkadaşlar, biz akülü arabamızı tamir ettik. Çok da güzel oldu. Deniz yaptı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.